Uzun zaman önce, dünyanın derinliklerinde, ejderhaların gizemli bir krallığı vardı. Bu krallık, ateş püskürten dağların eteklerinde, yemyeşil ormanların içinde ve buz kaplı dağların zirvelerinde yer alıyordu. Ejderhalar, kendi aralarında barış içinde yaşayan, bilge ve güçlü yaratıklardı. Ancak, bu krallığın huzurunu bozan bir kötülük belirdi: Kara Ejderha Derox. Derox, diğer ejderhalara korku salıyor, topraklarına zarar veriyor ve insanlara saldırıyordu. Ejderha Kralı Arion, Derox'u durdurmak için bir plan yapmaya karar verdi. Bu planın bir parçası olarak, genç ve cesur ejderha savaşçısı Draker seçildi. Draker, Derox'un mağarasına doğru yola çıktı. Yol boyunca, karşısına birçok engel çıktı ve zorlu savaşlar verdi. Ancak, Drakar'ın kalbi cesaret doluydu ve kendine olan inancı sarsılmazdı. Sonunda, Derox'un mağarasına ulaştı ve onunla epik bir mücadeleye girişti. Mücadele uzun ve zorlu geçti. Ancak Draker, Derox'u yenmeyi başardı. Derox'un yenilgisiyle birlikte, krallık tekrar huzura kavuştu. Draker, ejderha halkının kahramanı ilan edildi ve Ejderha Kralı Ari.